Eldivende kullanıldığı zaman bir tane modu çıkartacak. Normalde rastgele bu. Bu durum normalde rastgele. Yani normalde prefix de çıkartabilir. Ve ondan sonra oraya critical damage bonus koyacak. Fakat bu eşyada zaten prefixler dolu ve suffixler de dolu. 3'e 3 gidiyor. Burada suffix ekleyebilmesi için, bu özellik bir suffix bu arada. Bonus, kritik bonus bir suffix. Suffix ekleyebilmesi için mike mike suffix çıkarmak zorunda. O yüzden normalde bir omen'le bunu garantileyebiliyorsun. O omen'e ihtiyacımız yok. Yıldırım direncini çıkarmazsa sevinirim. Diğerleri umurumda değil. Hatta diğerlerini çıkarması çok daha güzel, hoş olur. Ama yıldırım direncine dokunmasa çok güzel olur. Artık gözleri kapatıp ağzına sigarayı koyacaksın. Siz gördünüz. Bu seksi müzikle birlikte. Evet. Güzel oldu. Güzel oldu ama bitmedi. Ama bitmedi. <laughs> Esas bundan sonrası çilekeş. Güzel oldu ama bitmedi. Neden? Why? Akıllarda deli dolu sorular var. Esas olay şimdi.
Yoruldum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen şanslı adamsın.
Niye be abi? Hayır.
Gel bakayım, fareyi getir eşyanın üzerine. Bunun üzerine getireceğim.
Ver. Hangi neyin üzerine getireceğim?
Bunun.
Ne yapacağım bunu? Ne yapayım? Bir yere koy.
Oldu ya lan. Vallahi oldu. Gel öpeyim ya. Vallahi şanslı adam ya. Doğuştan şanslı ya. Benden daha şanslı olduğu kesin. Vallahi. Anam öyle doğurmuş. <laughs> Oldu ya lan. <laughs> Şuna bak ya. Şuna bak ya. Abi kardeş işbirliği. Siz çok görmediniz onu gerçi kameradan <laughs> herhalde ama fareyi ona verdim. Eşyayı getirmeyi yaptı bize. İşte bu kadar bebeğim. İşte bu kadar. Şimdi götü yiyorsa bir de buna Valor patent. <laughs> Üçüncü deliği açabilmek için. O kadar zengin değilim. 100 divine'ım olsa yaparım. Ama o kadar zengin değilim şu an. İleride para kazanırsak, gelirse bir şeylerden üçüncü deliği de zorlarız.